İnanç deyince insanın aklına ilk gelen şey semavi dinlerin oluşturduğu bir ağaç olsa da aslında inanç konu bakımından bundan çok daha geniş bir kavram. İnsanlık var olduğu ilk günden itibaren sığınacakları bir tanrı arayışı içindeydi. Bu yüzden yüzlerce, hatta binlerce farklı inanışın oluşumuna öncülük ettiler. Çok kapsayıcı ve yeterli olmasa dahi genel olarak din ve inanç kavramını üç farklı dala ayırarak incelemek mümkün. Tabii ki bu dallar duruma göre çoğaltılabilir ama şu anlık videonun konusu için gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Bu üç dal sırasıyla İslam ve Hristiyanlık gibi dinleri içine alan semavi dinler, pagan dinleri ve son dal ise felsefi altyapılı inanışlar. İşte videomuzun konusu felsefi altyapılı inanışların en bilinen örneklerinden biri olan panteizm. Hepinize iyi seyirler dilerim. Panteizm, evren ve Tanrı arasındaki ilişkiyi açıklamaya çalışan felsefi bir görüştür. Bu düşünce akımına göre evren ve Tanrı ayrı varlıklar olarak değil, özdeş veya iç içe geçmiş bir şekilde düşünülür. Yani Tanrı ve evren birbirine içkin durumdadır. Panteizm, Tanrı'yı evrenin kendisi olarak kabul eder. Bazı panteist görüşlere göre ise evren Tanrı'nın bir yansımasıdır. Panteist düşünce geleneksel teizmden farklıdır. Geleneksel teizm Tanrı'yı evrenden ayrı bir varlık olarak kabul ederken panteizm evrenin ve Tanrı'nın ayrılmaz bir bütün olduğunu öne sürer. Panteist görüşe sahip olanlar evrendeki her şeyi Tanrı'nın varlığını ve ifadesine dair birer iz olarak görürler. Bu izler evrenin düzeni, güzellikleri ve yasaları şeklinde kendini gösterebilir. Panteizmi diğer inanışlardan ve dinlerden ayıran önemli bir durum var. Panteizmin kutsal bir kitabı veya ahlaki bir doktrini yok. Aslında bunun en temel sebebi panteizmin bir din olmaması. Yani Budizmin Tipitakası gibi, İslam'ın Kur'an-ı Kerim'i gibi hayatı nasıl yaşamamız gerektiğini bize söyleyen bir anayasa kitabı yok. Çünkü az önce söylediğim gibi aslında panteizm bir din değil. Panteizm kozmolojik ve teolojik anlamda bireye fikirler vermesi açısından oluşturulmuş felsefi bir akım. İşte bu yüzden felsefi bir akımı aslında anlamamız için bu konu hakkında görüş ve fikir beyan etmiş önemli filozofları incelememiz gerekiyor. Ancak bu şekilde panteizmi daha iyi anlatabileceğime inanıyorum. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan Heraklitos'un panteizm hakkındaki düşüncelerini anlatacağım. Heraklitos evrenin sürekli bir devinim ve değişim içinde olduğunu savunur. Bu devinim ve değişim, akış da diyebilirsiniz buna, önemli değil. Evrenin içindeki her şey için geçerlidir. Buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir insanı düşünelim.
O insanın asıl formu otuz yaşındaki hali midir, elli yaşındaki hali midir? Birazcık düşünürseniz cevabın aslında hiçbiri olduğunu anlayacaksınız. Evrenin, bizim, diğer tüm varlıkların canlı ve cansız yaşadığı bu oluş hali net bir form kazanmamızı, yani bir benlik kazanmamızın önüne geçiyor. Heraklitos'un bu oluş konusunda daha sonra değinmek istiyorum bir videoyla. Tabi siz de isterseniz. Ama konuyu çok saptırmadan bunun panteizmle olan ilişkisine geçeyim. Şöyle, Heraklitos bu oluş muhabbetinin evrene bir uyum getirdiğini düşünüyor. Her şey akar ve her şey değişir. Ama bu süreç mükemmel bir uyum içerisinde ilerler. Ve bu durum bir birlik meydana getiriyor ortaya. İşte Heraklitos bu oluş sürecini bir nebze ilahlaştırıyor. Ve bunu yaparak aslında panteizmin önünü açmış ve panteizme zemin hazırlamış oluyor. Daha sonra karşımıza Giordano Bruno çıkıyor. Rönesans döneminin önemli düşünürlerinden biri olan Giordano Bruno, evrenin sınırsız olduğunu ve her şeyin iç içe geçtiğini savunmuştur. Ona göre evreni sınırlayan hiçbir sınır yoktur ve bu nedenle Tanrı'nın varlığını evrende görmek mümkündür. Bu abimiz panteist bir yaklaşımı benimseyerek evrenin Tanrı'nın varlığını yansıttığını inanmıştır. Bu görüşleri kilise tarafından sapkınlık olarak nitelendirilmiş ve maalesef idam edilmiştir arkadaşlar. Ve Bruno bundan sonra bayrağı Spinoza'ya devrediyor. Spinoza panteizmin en tanınmış temsilcilerinden biri arkadaşlar. Spinoza Tanrı'yı evrenin kendisi olarak görüyor ve bu görüşünü Etika adlı eserinde çok detaylı bir şekilde açıklıyor. Ona göre Tanrı evrende her şeyin nedeni ve temeli olarak var olan bir olgudur. Evren tek bir zorunlu varlık olarak kabul edilir ve bu varlık Tanrı'dır. Spinoza'nın panteizmi Tanrı'nın doğayla özdeş olduğu evrensel bir varlık anlayışını ifade ediyor. Evet, Spinoza'dan da bahsettiğime göre anlatmak istediğim birçok şeyi anlattım arkadaşlar. Umarım videodan keyif alabilmişsinizdir. Panteizmi anlatmak için beş dakika tabii ki yeterli bir süre değil. Lakin bir özet şeklinde panteizmi açıklamaya çalıştım. Umarım başarabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yorumlarda konuyla alakalı düşüncelerinizi, eleştirilerinizi ve içerik fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Abone olmak isterseniz olursunuz zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.